Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten 350 TL'ye aldığımız Çin malı ağaç kesme motorumuzu tanıtacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu makineyi almadan önce bayağı bir araştırdım. Kullanıcı yorumları hep alınmama yönündeydi. Ama ben her riski göze alarak aldım. Bizim bir ustamız var. Öncelikle o ustaya götürdüm. Motorun şu kısmındaki çekme ipleri Çin mallarında çift yaylı oluyormuş. Bunu değiştirmemi söyledi. Ben de gittim. 70 TL'ye bunu komplesini satın aldım yerinden. Bu orijinal şu kafa. Gerisi hep Çin. Onu değiştirdim ustamıza. Burada en önemli konu bu makinenin ayarının güzel yapılması. Ayarı güzel yapıldığı zaman çok güzel randımanlar alınabilir. Yani ben bir aydır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım şu ana kadar. Evet, burada sizin gözünüzün önünde de bu ağacı kesmeye çalışacağım. Bakalım, ilk defa bu kalınlıkta bir ağaç keseceğiz. Bakalım başarılı olacağız mı? Önemli olan burada makinenin ayarlarının iyi yapılması. Ayarları iyi yaptığınız zaman herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor arkadaşlar. Tek basışta da çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makine çok güzel. Ben memnun kaldım. Benim gibi böyle ara sıra kullanacak arkadaşlar varsa gönül rahatlığıyla alabilir. Burada önemli olan, tekrar söylüyorum, ayarlarının çok güzel yapılması. Ayarlarınızı bir ustaya yaptırdığınız zaman gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.